Arkadaşlar e, ben yeniden mi giriş yapsam? Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün yine hasta oldum. <laughs> O yüzden kusura bakmayın ve burada bir şey vardı. Burada bir şey yok mu lan? Eskiden oluyordu. Eskiden derken hep ben buralardan şey buluyordum da neyse. Onun avradı Mahmut'a bak. Mahmut'a bak. Şeyi kaç? He, bok dedim Mahmut. Arkadaşlar, bugün buraya gelme amacım ne biliyor musunuz? Sus lan. Arkadaşlar, ben burada e, kurt evcilleştireceğim. Erkek on dokuz seviye bir kurt evcilleştirmek zorundayım. O yüzden buraya geldim kurt evcilleştirmek için. Arkadaşlar, kusura bakmayın. Hem hastayım hem de gözüm hem iltihap kaptı hem de kör oldum. Evet, ses gitti buralarda. O yüzden arkadaşlar bir geçmiş olsunuzu alırım yoruma. Ben çok sinir çok sinir oldum ya gözüme. Artık kendi göz damlamı kendim damlatacağım. O kadar sinirlendim. O ne? Gerge. O ne? Gergin. <laughs> Arkadaşlar merak etmeyin, ölmedim. Şurada bir sebertut var. Ben bir şey alayım şuradan. Evet. Şu ne? Kurt mu lan onlar? Ulan demirmiş ama. Neyse, o ne? Kuş mu? Neyse. Bak buralarda bir yerde evcilleştirmem lazım. Abi bak, her şeyi anlarım da bunun burada ne işi var? Bana birisi açıklasın. Bunun burada ne işi var? Birazcık içelim. İçemedik galiba. İçmemiz lazım bir tane. Şimdi en son hatırlarsanız burada bir kurt evcilleştirdim. Hatta bak şurada. Buralarda kurt olması lazım. Koyuna saldırmıyorlarsa kurt yok. Allah belanızı versin kurt. Şuna kurt mu? Sabart. Kurt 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 kurt. Erkek misin? Erkek on dokuz musun? Kaçsın? on iki mi? Umut on iki. on yedi on yedi Essela.
Ananı Rex. Argentavis versus pardon. Argentavis. Senin anneni var ya, yere pusmuş pi- pilavcık. Peki şu şu nerede? Ha. dört seviye kadın. Ee, o zaman bir git diyelim. O bak şurada da var bir tane. Kaç? on bir seviye kadın. Erkekmiş lan. Neyse boş ver. on bir seviye lazım değil. Bize on dokuz lazım. on dokuz seviye Argentavisler dövüşmüyormuş, tamam. Arkadaşlar titriyorum. Şu an kıştayız. Kışta ben donuyorum var ya. Arkadaşlar bir kurt evcilleştirmek istiyorsanız kesinlikle Argentavis'e gelmelisiniz. dört seviye kurt, ben ne yapayım seni? Bir kurt evcilleştirmek istiyorsanız, bir de onu tehlikeli bölgeden uzaklaştırmak istiyorsanız kesinlikle Argentavis uygundur. Şimdi göreceksiniz Argentavis ne bakımızı nasıl. Suya mesela girdiğimizde Argentavis bizi kurtarmaya gelmiyor. Çünkü bizi hiç istemiyor bile. Şu ne? Yok, ben kurt evcilleştireceğim aga. Aga ben kurdu burada bulacağımı sanıyorum ama ben burada kurdu rüyamda bulabilir miyim? Kristalden bana ne? Anki'den bana ne? Akrep'ten bana ne? Rap Onunu Raptor'dan bana. Ulan burada Raptor var. Bırakırlar mı şeyden? Kurttan. Ama bak şuralarda olabilir. Bak bak bak. Şu kurt mu? Eh, kurt buldum. Bak dedim mi dedim. Buralarda kurt olur mu? Olur. sekiz seviye kadın. Kadın istemiyoruz. Bize erkek ver. Erkek misin? Aşko. Çilekli lollipop, karpuzlu lollipop. Arkadaşlar ben on dokuz seviye bir tane bulup geliyorum. Video çok fazla uzamasın. Evet arkadaşlar bulamıyoruz. Şurada bir tane Rex gördüm. Kıtlık var. Kurt kıtlığı var galiba. Birazcık şuraya bakacağım. Arkadaşlar şimdi kurdun size ne sevdiğini söyleyeceğim. Ee, iki tane Carbonex mamasıyla yirmi seviye bir kurda evcilleştirebilirsiniz. İki tane Carbonex yumurtasıyla altı dakikada evcilleştirebilirsiniz. Bu da size bir kıyam olsun. üç tane lezzetli ete evcilleştirebilirsiniz kurtları.
Ve on üç tane de etle, normal etle evcilleştirebilirsiniz. Öyle hatırlıyorum. Ben şimdi aramaya devam edeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar kurt bulamayacağız ya. Şu ne? Kurt buldum. Bir dakika bir dakika. Uğulasın, tamam uğulasın, sıkıntı yok. Neredesin? Gelecek. Ha, şurada. yirmi yedi kadın. Abi erkek yazsın. Yeter. Erkek yazsın. Lan hiç erkek yazmıyor. Erkek kıtlığı var lan. Bak yirmi yedi seviye ama erkek değil ya. Neredesin lan kurt? Hep birisi saldırmaya gitmiş bak. Anki'ye saldırıyor. yirmi yedi erkek mi kadın? Üf, kadın istemiyorum ben. Kadın istemiyorum. Döverim. Döverim. Ananızı avradınızı döverim. Vallahi billahi döverim. Döverim döverim. Ananıza avradın. Ee, arkadaşlar aradığımızı bulduk ama bir sorun var. Rex. Ve bizimki de şu. <laughs> Rex ağzına sıçayım ben seni. Arkadaşlar şimdi Rex'e dalacağız. Bakın bakın easy. Rex kaç seviye? sekiz seviye. Bak, bak. Fırladı. Tamam gel gel gel. Arkadan pomp şey arkadan çalıştı pompa harmanım. Harmanım. Oh, dört seviye kurt ölmüş. Hayır lan, on dokuzun ölmesine izin vermem. Hayır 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 hayır. Bak çok zor şartlarda buldum. Öldürürüm ananı avradını öldürürüm. Babanın amına korum. Kurt nerede lan? Şş, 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 hayırdır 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 hayırdır. Adam ol. Şurada bir tane kurt var. Şu piçleri de öldürelim biz. En iyisi. Kaç. Sabertooth neden ölmedi? Sabertooth düşman ol lan onlara. Gok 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 öldür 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 öl lan. Öl adam ol adam ol işte. Başka isteyen. Bir tane daha mı Rex çıktı?
Şunu vereyim de. Rex çıktıysa sıçtık. Ya ananı avradını kurt. Gel buraya. <laughs> Amına kurt, ağzına sıçayım ben senin. Kurt ölmüş. Kurt ölmüş. Kaçıl. Amına koyayım, kaçıl. Kurt. Kurt. Ana. Ananın amı. Arkadaşlar, ben başka bir kurt bulmaya gidiyorum. Arkadaşlar, aradığım hayvanları buldum. Ama tek bir sorunumuz var. Kar diye bir şey başladı. Ve ben bunların hepsini teker teker öldüreceğim. Şu kaç seviye, şunu kaçırıp götüreyim. Kaç, sekiz seviye kurt işimize yaramaz. Bir dakika, saldırıyor mu? Hayır. Çok iyi. Benim için ne lazım? Şu mu? Kaç? yirmi iki. Ananı avradı Alfa Rex. Ben bunu kaparım ki. Saldırma. Lütfen daha fazla saldırma. Lan saldırma. Öleceğiz ikimiz de, saldırma. Saldırma. Anneni bir şeyler yaparım, anneni saldırma. Saldırma artık. Amına koydum. Durdum lan. Hadi şimdi istediğin kadar saldır. Ananı. Ananı avradını. Bir yedi. İki yemedi. Rex gelmiyor. Hayır. Hadi kardeşim gel. Gel sikecek. Gel lan. Gel gel gel, fight edelim. Gel hava fight. Amanın. Nereye gitti? Kaçma, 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 kaçacak yer arıyor. Aa, öldü. Ezvin. Ben hemen şuna bir can atayım. Ama bize lazım olan kurdu bu güzel galiba. Yo yo.
Ananı. Uh. Bir dakika arkadaşlar. Ben do, do. Arkadaşlar o da öldü. Oğlum çok kötü bir şey. Bu ne? Oha burası neresi ama? Ha kurt. Ya kaç tane kurtsunuz lan siz? Gir gir gir. Dört seviye kadar. Dört seviye kadar. Şu şu şu. Kaç? Dört seviye kadın. Kadın sürüsü. Dört seviye kadın. Erkek. Başka? Hiçbiri de güzel değil ki. Neyse ben hemen bir tane bayıldık. Arkadaşlar buldum. Ha buldum derken kaçırdım bir tane. Ananı avradım. Bir vurdum. Kaç. Nerede? Ananı avradım kaç. Argentavis koru beni. Oğlum nasıl yemedin? Yiyeceğim ki bunu. Dur lan. Oha nasıl yemiyor? Bak iyi ki zırhım sağlam. Nerede? Abi ye. Kaç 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 kaç. Aha bayıldı. Argen gel. Arkadaşlar baydık. Bir hayvan. Kaç tane var? Üç tane mi var? Üç tane olabilir ama yetmez bu. Ee, ben bir şey yapayım arkadaşlar. Neydi? Ee, en gramlı şey alacağım. Nerede olabilir? Ha, şundan alacağım. Tek de evcilleştireceğim. Mecburi. Şimdi bunu yedireceğim. Ee, ne kadar acıkmış? Tamam yedirelim. Şimdi on yedi seviye, tamam mı? Bunu ben evde on beşe kadar, yok pardon otuz beşe kadar çıkartacağım. Daha iyileri vardı ama çok zorluk çıkarttılar. Bu taştan engram gelir mi? Amber gelmedi.
Arkadaşlar çok zor bunun evcilleştirmesi. Zaten Argentavis'in ne işe yaradığını gördünüz. Buraya kaçırıyorsun böyle. Çok işinize yarıyor. Biliyoruz zaman nasıl geçtiyse. Neyse arkadaşlar, bu hemen evcilleşsin. üç tane lezzet eti evcilleşiyor zaten. Evet arkadaşlar, on yedi on yedi level. Şimdi yirmi beş level oldu. Uğladı da bebeğim. Ben şimdi arkadaşlar Argentavisi taşıyıp bunu eve götürüyorum. Evet arkadaşlar, şimdi geldik en eğlenceli kısma, seviye kasma kısmı. Şimdi gel bakalım, gel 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 gel, hop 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 hop. Geber. Hop sen gel. Gel. Adam ol kaçma. Adam ol kaçma. Hoppa. Havada koşuyordu sanki. Neyse arkadaşlar, ben bunu bol bol seviye kasıp geliyorum. otuz beş yap. Ananı avradını. Ben sizden mi korkacağım lan? otuz kişiye daldım ben. Şimdi bunun bir ağırlığına, fiziksel hasarına vereceğim. Vıy vıy vıy. Yavru köpek gibi lan. Yoksa ben kurt ile yavru köpek mi evcilleştirdim? Yoksa bu bir yavru köpek mi? Kurt değil mi? Neyse arkadaşlar, ben otuz beş seviye yapıp geliyorum. Bir kurt olarak Bronto'ya dalmayı deneyeceğim. Şimdi canı kaç ki bu kurdun? Ee, sağlığı bok gibi. Şimdi ben Bronto'ya dalarsam Bronto beni iki dakikada tak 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 tak. O yüzden Bronto'ya dalamayacağız maalesef.